And if you really love me, I'll never leave you lonely. Boy, you could be my only, 'cause you got the key. Tonight until forever, as long as we're together, we'll make it through wherever. You
Merhaba arkadaşlar. Sevginin ve dostluğun kanalına Emrah Yollarda'yla yine hoş geldiniz. Bugün sizlere Imbiss'teki fiyatları göstereceğim ve ayrıca ben orada yeni bir işe başladım. Yani biliyorsunuz Gürcistan'daydım. Gürcistan'dan buraya geldim. E, ne buraya gelmemin sebebi de çünkü e, Azerbaycan'ın sınırları kapatması. Bu yüzden de geri buraya gelmek zorunda kaldım. Buraya geldim ama buradan da zaten şeye gideceğim. iki üç haftalığına buradayım. Bu yüzden de iyi bir teklif aldım çalışmak için. Dediler ki ne çalış, gidene kadar biraz paranı biriktir. Ben de dedim ki hiç fena değil, iyi olur. Ve bu yüzden ben de geldim, çalışmaya başladım. Şimdi üç hafta falan buradayım. üç hafta sonra da Hindistan, Hindistan'dan sonra da Tayland ya da e, Sri Lanka var sırada. Sri Lanka da olabilir. Bu üçünden birini seçeceğim. Ama daha karar vermiş değilim. Üçünden birini seçtikten sonra kesin bir karar çıkarsa size zaten söyleyeceğim. Şimdi Imbiss'e gidiyoruz. Hadi Imbiss'te görüşelim arkadaşlar. Böyle. Ve bir açtım. Baktım ki ne burada? Benim iş arkadaşım burada. Veli Çavuş yine. Merhaba Veli Çavuş, ne yapıyorsun? İyidir canım. Şimdi Veli Çavuş Feierabend yapacak. Yani bitiyor işi. Ben başlıyorum. Ben devir alıyorum. İşte çalıştığım yer burası. Bakın. Şimdi dönerimizi bir tur keseceğiz. Ama döner de döner yani. Ha, bu döneri ben çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir döner. Acayip güzel bir tadı var. Hele de bunu yaparken bir de şimdi göstereceğim size. Nasıl yapıyorum? Kendime yapıyorum yani. Herkes isteğe göre. Ben şimdi bunu kendime bir tane yapacağım. Siz de göreceksiniz. Bununla da kenarlarını düzeltiyoruz. Ve bu şekilde de topluyoruz. Topladığımız döner dediğimiz gibi burada Warmbehälter var ve buraya konuluyor.
Das war's?
Einmal äh, Lahmacun Spezial, aber nicht mit allem.
Gerne, ich frage ich.
Okay. Einmal lahmacun Spezial. Bakın döner box dediğimiz bu klein. Şimdi bunun içine Pommes geliyor, üstüne de döner geliyor. Şimdi lahmacun dediğimiz Spezial, bu lahmacun. Tamam mı? Bunun üstüne biz böyle döner koyuyoruz. Buna da Spezial ismi veriliyor.
Bana göster nasıl yapıyor bu işi, anladın?
Ha. Das ist Spezial. Bu dürüm gibi ama bu lahmacun. Şimdi, wie willst du das haben? Tzatziki drauf?
Ja, ja. Tzatziki, Zwiebeln,
Zwiebel,
Eisbergsalat, Weißkraut.
Eisberg.
Kannst du ein bisschen mehr Tzatziki machen?
Ja, mache ich noch ein bisschen drauf.
Und äh, Weißkraut.
Weißkraut, Tomaten.
Nee, das war's.
Das war's. Salz.
Willst du auch noch was drauf?
Wollen Sie gleich essen?
Nee, zum Mitnehmen.
Şimdi böyle büyük bir şey. Pomesi de var.
Bitmiş.
Böyle tuz. Bak gördüğünüz gibi bu. Buna da döner box diyorlar burada. Biraz pommes geliyor. Üstüne de et geliyor. İsterse üstüne cacık. Cacık. Tzatziki wollen Sie haben drauf. Ve böyle kapatıyorsunuz. Bitti. Das war's dann. Bitte sehr, lass dir gut schmecken, ya. Ciao. Gördüğünüz gibi döner box dediğimiz yaptık. Aynı şekilde kutu. Ondan sonra onun büyüğü var, küçüğü var. O küçüğü şimdi yaptığımız beş elli oluyor. Onun büyüğü de altı elli oluyor. Lahmacun da Spezial dediğimiz zaman içine döner eti geliyor. Salatası falan geliyor. Gördüğünüz gibi cacık geliyor. Onları da yapıyorsunuz.
Kleine groß, kleine Dönerbox.
Bitiyor. Kleine döner box.
Anladım.
Ha, var hazır. Ver. Şimdi diğer döner box'u da koyuyor içine. İki etini alıyor.
Şimdi cacık isterse üstüne cacık koyuyor.
Suzuki? Gleich essen einfach.
Ben şimdi bir tane yapacağım normal döner. Bakın şimdi bu soğanı alıyorum. Burada benim somak var. Somağını atıyor. Yani bunu özel kişiler isterse yapıyorsunuz. Yoksa yapmıyorsunuz. Ben şimdi bunu kendime yaptı, yapacağım için yapıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm.
Yok mu burada şey Turgut abi, öbür şey Türk var? Yok.
Yok. Tamam.
Video çekiyorsun. <laughs> Sağ, sağ olun.
Aa, hadi bakalım. Devam edelim. Şey, e, yavaş yavaş ya, acelem yok.
Siz bir şey mi sipariş vereceksiniz? Birini bekliyor.
Pommes ne kadar pommes?
Pommes üç euro.
Bir tane pommes e, alırım, ondan sonra ketçap. E, öyle mi satılıyor?
Evet.
Yok yok. Bir tane atıyorum ben size pommes.
Al hadi pommes al. Ben böyle bazen oturmaya geliyorum buraya çay içmeye falan da.
Ha gel.
Sizi gördüm de göremedim. Şunu biliyorum, o Afganlı Türkçe.
E,
Sen de mi Afganlısın?
yo ben Türk'üm.
Bizim Türk.
Maşallah, ben çok severim Türkçe konuşanları.
Ha.
Çok şey.
Siz Türkçe.
Yeni başladın galiba.
Yok, ben çok eskiyim de ben daha buralarda değilim. Ben çünkü e, dünya turu yapıyorum. Geziyorum.
Maşallah takıların da çok güzel. Şu şey var ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kalın zincir bileğine, şeyine.
Anlasın, anlasın.
Ben keseceğim oğlum. Bir de yeter.
Maşallah ne güzel ya.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Çok güzel. Dünya turu maşallah.
Evet.
İşin ne peki?
YouTube çek, YouTube çekiyor.
Ne güzel ya. Memleket neresi?
Adana.
Oo. <laughs>
<laughs>
Emre abi ekmek.
Deniyor ya meşhur Adana'nın.
Evet.
Emre abi.
Herkes
Ekmek yan.
<laughs> Aynen.
Ekmek ya bak. Bu yan.
O benim.
Mert'tir dinliyor ya.
Can.
Aynen. Bak şimdi arkadaşlar bunu dediğimiz gibi karmalıyorsunuz. Bu şekilde aslında maydanoz da atıyorsunuz içine. Ama bizdeki ekmek bu. Bizdeki dürüm içine şey soslarını koyuyorsunuz, sulu soslarını. Bazı kusura bakmayın, Türkiye'nin döneri hayatta hiç hoşuma gitmedi. Alışamadım da bilmiyorum ama buranın dönerine diyecek yok. Bu şekilde hem de Et yiyorsunuz. Et yiyebiliyorsunuz. Dönerlerin hepsinin içinde aynı şekilde döner. Hani müşteriye de olsa bu şekilde verebiliyorsunuz. Artı hemen buradan alıyor. Bunu da üstüne koyuyorsunuz. Yoğurt sos isterseniz oradaki yoğurt sos cacıklı oluyor. Ondan da koyabiliyorsunuz. Mükemmel. Üstüne bir parça limon sıkın. İşte size döner.
Zeig mal.
İsterseniz bu cacıktan koyabilirsiniz. İsterseniz böyle yiyebilirsiniz. Ama ne yediğinizi biliyorsunuz. Çünkü bakın eti de var, her şeyi de var. Mükemmel. Şimdi bana afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, daha önce demiştim ya. Bak döner telede on euro. Eskiden dönerler üç euroydu. Şimdi altı euro oldu. Drehspierboxlar üç euroydu, altı elli olmuş. Yani döner boxlar gösterdiydim. Az önceki gösterdiğim döner box dediğimiz şey. İşte bunlar döner box. Döner tela dediğimiz şey yedi elli idi, on euro olmuş. Mesela köfte taşe var burada altı elli. üç elli, dört euroya falan yiyordun. Şimdi altı elliye yiyorsun. Köfte dürüm var mesela yedi elli. Köfte dürüm açtığımız dürüm olarak yaparsanız yedi elli. Fiyatlar değişiyor tabii ki öyle yaptığınız zaman. Köfte telada dokuz euro tela halinde yedi tane içine şey giriyor, et giriyor. Yani frikadelle dediğimiz şunlardan yedi tane giriyor. Köftelerden giriyor yedi köfte. Böyle köfte telada on bir euro, aynı şekilde yedi tane giriyor ona da. Mesela Rinderwurstbrötchen'ler var. Yani Rinder sosis diyor dediğimiz şey, onları yapıyorsunuz üç elliye. Currywurst dediğimiz Almanlar seviyor. Şu şekilde köri üstüne e, şu ketçaptan geliyor. Üstüne şu pulvadan geliyor sarı. Ha, Pommes gördüğünüz gibi bir pommes, yani patates chips üç euro. Ondan sonra hamburgerler, menüler var. Menüler dokuz euro. Kolası, fantası, ne bileyim kolası yanında veya fantası yanında pomesi. Onları içinde alırsanız yani dokuz euro ödüyorsunuz. Köftede de aynı, döner menüde de aynı. Mesela şu yoğurt cacığı almak isterseniz porsiyon alırsanız bir elli. Önceki bunların fiyatları hepsi yarı yarıyaydı. Gördüğünüz gibi fiyatlar yani baya baya çıkmış. O yüzden burada da yani e, şeyden bir sıkıntı var. Ama buranın müşterisi sabit olduğu için buraya devamlı kaliteli müşterileri geliyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'de, Almanya'daki sistemde böyle yürüyor. Bizdeki sizde yok.
Burada Vali Çavuş da var.
Veli Çavuş hafta sonları çalışıyor. Ben hafta içi çalışıyorum.
Burada da Pommes makinamız, tost makinamız. Burası da Gemüse istediğiniz şeyleri veriyorsunuz. Küçük ama şirin, hem de çok lezzetli yemekler yiyebilirsiniz.
Buraya da çevirebilirsin. Evet.
Güzel. <laughs> Veli Çavuş bir şey diyor mu?
Artık elini düzeltebilirsin elini yani.
Beni düzeltebilirsin.
Bilmiyordu galiba.
Hava buz gibi. Normal. Almanya. Şimdi havaların soğuk olduğu zaman. Evet arkadaşlar. Şu hazırlığı bir bitireyim. Da tamam. Kraut salat yapıyoruz. Yani lahana salatası. Türkiye'de siz kullanmıyorsunuz bunu. Türkiye'deki dönerciler bunu kullanmaz. Ama Almanya'da meşhurdur ve dönerin arasına da iyi gider. Tabii ben şahsen ben de yemiyorum döner arasında ama seven çok var yani. Burada olmazsa olmazlardandır. Böyle burası küçük bir yer olduğu için büyük makinelere falan gerek yok. Yapıyorsunuz, yetiyor zaten. Yapıyorsunuz bu şekilde iplik iplik. Gördüğünüz gibi döner tela bu şekilde. Aldığımız döner tela da böyle. Wie sieht aus? Gut, ne? <laughs> Richtig, ne? Lass dir so gut schmecken, ja? Bitte sehr. Wünsche ich dir gleichfalls. Danke sehr. Ciao. Gördüğünüz döner tela işte buydu. Döner tabakta yani on euro. Edis canım. Siz İzmir'den ne zaman geldiniz? Allah'ına kurban. Ne yapayım, nasıl?
İyi misin?
He?
İyi.
İyi misin? İzmir'den ne zaman geldiniz siz?
Ben bir buçuk ay oluyor, daha yeni oluyor.
Bir buçuk ay oldu. E Almanca nasıl gidiyor?
Öğrenmeye çalışıyorum.
Annem
Enis, sana bir sorum var.
Annem burada.
Türkiye'nin dönerini mi beğeniyorsun, buranın dönerini mi?
Yani ben Hatay sosundansa buranın dönerini sosunu tercih ederim. Buradakiler daha güzel. Ben Türkiye'de bu kadar iyi döner yedim hatırlamıyorum.
Hı. Gerçek değil mi?
Evet.
Ben de öyle söyledim. Buranın döneri gerçekten mükemmel.
Hem Türkiye'de döner bulamıyorsun zaten ekmeğin arasında bir şey. <laughs> Yağa batırıp veriyorlar değil mi?
Aynen.
Burada en azından et yiyorsun.
Ama Türkiye'mizin de yemekleri güzel Emrah.
İçine
Güzel olabilir ama e, kazığı da çok yani.
Ya.
döner diye döner alıyorum. Dönerin içine döner koymuyor.
Ya duydun mu çocuğu? Ne diyor?
Ha.
Döner diye döner alıyorum diyor. İçinde döner yok diyor. Haklı yani. Parasını fazla veriyorsun abi, diyorsun ki ne? İki kuruş. Yani sana ben iki katını vereyim. Adam yine aynısını koyuyor içine veriyor sana.
O her yerde o şey var ya.
Ya her yerde işte bu ne?
Burada da var.
Bu edepsizliktir.
Aynen.
Bu kadar. Değil mi?
Aynen.
Kişisine göre her yerde var o da.
Ya her yerde işte olmuyor. Burada yok bak, burada yok. Beğenmediği, beğenmedikleri mesela Almanya'yı eleştirirler, şey yaparlar. Ama en kral şeyler dürüstçe de veriliyor. Bak burada geliyorsun, yemeğini yiyorsun, her şeyini yiyorsun ama paranın paranın hakkını alıyorsun.
Gerçekten buradanın döneri
Yani verdiğin paranın hakkını da alıyorsun. Doğru mu? Türkiye hakkındaki dönerleri de söyledi. Gördünüz, duydunuz. Yani Edis kardeşim çok sevmiş buranın dönerini. Ben de çok seviyorum. Neyse. Türkiye güzel diyor. Ama gerçekten güzel de biraz da ekonomimiz güzel olursa daha da güzel olacak.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Evet, sen buraya çok geliyor musun yemek yemeye?
Güzel buranın döneri. Ay, sen yapınca da ayrı güzel oluyor.
Ben yapınca daha da güzel oluyor.
Evet.
Senin Allah'ına kurban. Teşekkür ederim. İltifat mıydı bu, gerçek miydi?
Gerçek.
Vay.
Dün sosis aldım. Sosis de çok güzeldi.
Sosis.
Evet.
Ha, sosis de güzel evet. Ben de çok sosis yiyorum burada da.
köftesi daha güzel ama.
Köfte de güzel.
Köftesi daha güzel.
Sosis.
Her şey güzel oldu.
Her şey güzel değil mi?
Das war's.
Bu kadarlık. Bakalım ilerleyen günlerde daha neler çekebiliriz, daha neler sizlere gösterebilirim. Onun da devamını bir sonraki e, videonun arkasına ekleyeceğim. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir şey diyor mu canım kardeşim?
Yok sağ ol. Hadi görüşürüz.
<laughs> Yok sağ ol Leyla. <laughs> Görüşmek, görüşmek üzere.
Normal Afganlı Türkçe çok iyi olur.
Türkçesi çok iyi onun da aklı, aklına bir şey gelmiyor. Hadi neyse.